Arkadaşlar şu an çıkışa doğru ilerleyeceğiz.
Cansu bugün çok tatlı olmuş. Kafasında güzel bir taç, elbisesi süper. Like atıyoruz ona. Arkadaşıyla beraber süper olduğuna dair. Bu da bizim arkadaşımız Naz. Hoş geldin Naz.
Yes. Videoda ben de olacağım.
Evet, Cansu'nun arkadaşı.
Kaçırmayın.
Kaçırmayın, izleyin. Çok eğlenceli bir video olacak çünkü bugün, değil mi? Ne diyorsun arkadaşlarına Cansu?
Evet. Hoşçakalın şimdilik.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Ne? Önce bir merhaba diyoruz.
Bakın ben varım. Like'ınızı alırım.
Evet, arkadaşlarına sesleniyor Naz.
Canım.
<laughs> Arkadaşlarına sesleniyor.
Like'ınızı alırım.
Herkesin like'ını alırmış. Evet arkadaşlar, Cansu bugün çok heyecanlı. Sabahtan beri yerinde durmuyor. Sabah gözünü açar açmaz ilk yaptığı iş şu oldu.
Challenge.
Bugün arkadaşlarıyla parkta video çekecek. Sözleşmişlerdi. Sabahleyin de onu hatırladı. Gününün geldiğini hatırladı. Ve inanılmaz derecede mutlu oldu.
2 tane.
Yerinden zıp zıp zıplayıp durdu sabaha kadar.
O ne biçim bir surat ya?
<laughs> Bu saate kadar daha doğrusu, ben de bugün konuşamıyorum.
Bu saate kadar.
Şimdi Naz da geldi ya. Ondan olması gerek. Evet arkadaşlar, gideceğiz. Şimdi ne yapacağız bugün, onu kısaca bir anlatayım ben. Bugün biraz ufak tefek şeyler aldık. Onlarla beraber parka gideceğiz. Getir Cansın istersen onları kızım. Götüreceğiz onları parka.
Bir sürü şey var. Ay en sevdiğim şeyler var.
Evet, koy yere, yere koy. Aslında bir sürpriz yumurta falan da alacaktık ama gittiğimiz yerde bulamadık.
Bir sürü şey var.
Biz de onun yerine bunları aldık.
Evet. Bak bunun içinde de bir şey var.
Bunları <laughs> Cansu'nun yüzündeki
Böyle Toy Box'un yumurtaları var burada.
Bunda da bir şey var.
gülmek, gülücüyü görmek çok güzel. Evet, bunları götüreceğiz şimdi, parkta değişik yerlere saklayacağız.
Önce bundan açalım
Ve
Burada Toy Box.
mı?
Bu ne?
kimse bunu görmeyecek. O da sihirli ev.
Bence anne bence bunu
Onun içinde de değişik şeyler çıkacak herhalde. Biz hiç açmadık.
parkta açalım çünkü bu çok az paylaşırız ondan sonra birinci baş.
Hayır, istersen şimdi de yapabilirsin. <laughs>
Alır.
Hadi gel şimdi anne.
Hadi hadi.
Evet. Ne içinde var? Hayır. <laughs> Hayır ya. Önce Naz'a vermen lazım. Naz'ın eline versene onu.
Tamam işte.
Naz, hızlı hızlı yiyebilirsin onu istersen.
Dur bakayım.
<laughs> Evet, Cansın.
Allah belanı.
Cansın ne yapmış biliyor musun arkadaşı? Şey yapmış.
Arkadaşı değilim ben Nazım. Bu çocuğu yazın her gün ben eve getiriyordum.
Naz. Naz ne yapmış biliyor musun? Cansın onun içerisine bunları koymuş ve getirdi bana verdi. Anne bonibon varmış dolapta, aldım ben bunu dedi. Ben de gerçekten dolapta da bonibon vardı. Ya nasıl bulmuş bu dedim ya bunu. Nasıl da bulmuş almış. Gerçekten Cansın nereden buldun diye düşündüm. Derken bunu bir açtı. İçinde ne çıktı?
Oyuncak.
<laughs>
Ben bunu yerine koyabilir miyim?
Onun içine legolarını koymuş meğerse.
Ben kaldım.
Evet. Bunların içerisinde demek ki evet, bunları götüreceğiz, parkta saklayacağız ve arkadaşları onu bulacak.
Burada böyle.
Oynayacağım.
Cansın bak. Aynı sen. Cansın'ın kuzeni.
Bunlarla oynayacağız. Göster bakalım neymiş bakalım.
Evet arkadaşlar, aslında Cansın arabasını da hazırlamıştı.
Bak sana benziyor zaten.
Bak burada sana benziyor, burada çilek.
Bunu da bebeğini koymuştu. Bunu da götürecekti parka. Ama sonra dedik ki biz eğer bunu götürürsek o zaman oyun oynayamayız.
Hadi biliyoruz.
Selam.
Oyun oynayamayız. Onun için bu kalsın şimdilik.
Bu bebek arabası nerede?
Bununla ilgili de
Ebeveynime,
Cansın.
başka bir video
ebeveynime.
Cansın. Burger King'e hoş geldiniz efendim.
yaptığımızda
Alın.
bebeklerle birlikte oynar parkta diye düşündüm.
Ama ne biçim bir şey ya?
Evet.
Şakacı.
Evet, bunlar çok şakacılar. Hadi bakalım kızlar, hazırlanıyoruz.
Like'ınızı alırım.
Hamburger.
Ve nereye gidiyoruz? Parka gidiyoruz.
Hamburger diye ham ham ham.
Şimdi parka gidiyoruz. Asıl oyunumuz nerede başlayacak?
Parkta.
Parkta başlayacak. Hadi bakalım o zaman parka.
Hadi.
Evet. Şimdi dışarıya indik işte. Yavaş yavaş parka doğru gidiyoruz. Ve evet, biraz güneş var.
Ama çok güneş var, şimdi nasıl video çekeceğimizi hiç bilmiyorum.
Doğru söylüyorsun. Biraz güneşliymiş hava. Bakayım Cansın'ın tacına bakayım.
Aslında bu benim tacım değil.
Şimdi tacı da çok harikaymış. Bakalım diğer arkadaşlar da parka gelmiş mi? Şimdi
Bakalım.
Ay ben böyle video çıkamam, bir gözüm açık bir gözüm kapalı.
bakayım. Gözünün birini açık mı biri kapalı. <laughs> Evet, biri açık biri kapalıymış cidden. Neyse, önemli olan arkadan çekeyim ben sizi yürürken. Oh, parkımız da çok güzel. Cansın, parkımızı arkadaşlarına tanıtmayacak mısın?
Ben çekeyim mi Cansın'ı?
Göstermeyeceksin. Göstermeyecek mi Cansın parkımızı?
Ben Cansın'ı çekeyim mi?
İşte parkımız burası. Şöyle bir bakalım. Ay, evet, arkadaşları koştu işte.
Dikkatli olun.
Arkadaşların hepsi geldi.
Bizim bebeği aşı yaptılar. Ne?
Merhaba kızlar.
Aşı yaptılar.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Cansın sizi tek tek tanıtacak ama şimdi şuraya doğru gidelim.
Burada o çakacağım.
YouTube kanalım.
Evet, şimdi Cansın arkadaşlarını önce size bir tanıtsın bakalım. Kimler gelmiş, kimler gelmiş.
Tövbe Rabbim aşağı inin yavrum.
Evet, bugün parkımız çok hareketli. Çok değil mi Cansın? Çok hareketli. Hadi bakalım arkadaşlarını tanıt bakalım.
Burada ne var?
Ne var?
Ne dansı yapıyordu? O yeşil şey dansı neydi?
Hayır, o kötü, o kötü bir şey.
Hindi, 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 hindi.
Hayır, o güzel bir danstı.
Ama sözleri.
Ha, sözleri değil, sadece dansın hareketleri.
Sözleri çok kötü.
Evet Cansın, tanıt.
Burada ne var?
Neva var. Neva kimin ablası?
Kardeşim benim.
Evet, Nil'in.
Kardeşinin ablası.
Nil'in ablası. Çünkü Nil Cansın'ın okul arkadaşı.
Bizi
Evet.
O da Cansın'ın arkadaşının ablası.
kaçmaya da bilir misin? Arkadaşlar.
Evet, bugün parkımız hareketli galiba.
Çıkamıyorum.
Şimdi bunları böyle. Şimdi evet, oyunumuzu biliyorsunuz değil mi kızlar?
Çık yavrum. Evet.
Şimdi
Ben de video geleyim mi?
Yapma.
biz şunu yapacağız. Önce saklayacağız biz getirdiklerimizi, oyuncaklarımızı saklayacağız.
Sabahın köründe tabii ki.
Ama bunun için onların gitmesi gerekiyor. Sizi bir yere göndereceğim, tamam mı?
Evet. Nere?
Biz bir
Herkes bir yere gidecek.
Yönetime
şeye gidelim mi şu tarafa?
Hatta şu tarafa falan da gidebilirsiniz.
Yönetime gidelim.
Ama <laughs> bir dakika, sakladığım şeyi bulacaksınız, tamam mı? Tamam, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kimse yokken hemen şimdi bunun bir tanesini buraya koyalım. Bir tanesini Şuradaki ağacın altına koyalım. Bir tanesi burada. Bir tanesini de nereye koyalım? Nereye koyalım? Nereye koyalım? İşte bunu altına koyalım. Bir tanesini de. Şimdi alanımızı da sınırlandıralım. Burada görünüyor. Bunu biraz daha şöyle koyalım. Ne kaldı bir tane? Bir tanesini de, bir tanesini de, bir tanesini de nereye koyalım? Evet, şuradaki bunu arkasına koyalım. Evet, bunlar tamam. Şimdi kızları çağıralım. Bakalım bulabilecekler. Evet, şimdi bakalım bizim sakladığımız şeyleri bulabilecek misiniz? Hadi bakalım.
Aha buldum.
Ne?
Ya ama ya.
<laughs> Çarp, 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 çarp. Ben bulamaz, bunlar parkta kalır diye düşünmüştüm ama o da ne? Demek ki süper bunlar ya. Cansın arasana Cansın. Sen niye aramıyorsun?
Ama bulamadım ki.
Cansın.
Nerede? Anne.
Gel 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 gel.
Ben niye bu kadar şanslıyım abi?
Hadi nerede sen nerelere bakacaksın? Kız dur. Evet evet evet. Evet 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 evet.
Aa, buldum buldum buldum.
<laughs> Evet Nil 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 gel çabuk, nerelerde nerelerde Nil.
Ben bulamadım.
Şimdi sıra Nil'de. Evet Nil, eğil bakalım, eğil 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 eğil. Eğil bak oralara, bak. Bak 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 bak, işte orada. İşte orada, <laughs> evet.
Ya ben
Ya yaşasın. Evet. Süperler.
çocuklar birliği.
Şimdi toplu sen mi bulamadın?
Ben bulamadım.
Tamam, Nil'le ikiniz siz ortak olun. Gelin bakalım şimdi açalım bakalım.
Hayır ben bir tane vereceğim. Benim iki tane var.
Gelin tam otur. Ha, birini ver arkadaşınla paylaş.
Ben bunu.
Aferin sana.
En sevdiğim
Ama ya.
Oturun bakalım şimdi.
Ama ya baksana ben bunu sevmiyorum.
bundandı benim. Hadi gelin oturalım.
Hadi açalım bakalım.
Hadi
Gel.
Hadi açalım.
açalım boş ver.
Sevmiyorsun.
Paketinde bir şey yok ki.
Evet.
Oyuncak.
Hadi gelin.
Ama şuraya şuraya şu gölgeliğe gelin.
Ya yapışma.
Bir şey söyleyeceğim.
Gelin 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 gelin.
Benimkinde oyuncak ya da puzzle vardır. Hadi gel Nil
Şuraya bakalım.
Gel.
gel.
Cansın.
Nil.
Bir şey fark etmiyor bu.
En sevdiğim ben anlamadım.
Anne bana erkek çıktı.
Nil. Hatta benim
O bir şey fark
Hayır, fark etmez. Fark etmez
Nil.
etmiyor ki.
Hadi ben sana söyleyeyim mi?
güzel kızım, o değişik renkli.
Onun içinden oyuncak bir şeyler çıkacak.
İçinde bak farklı bir şey çıkacak. Ben çok merak ediyorum kiminkinde ne çıkacak acaba.
Hiçbir şey anlamadım.
Açılmıyor.
Ben açtım.
Ben açamadım.
Ucunu açtım ama.
Ben açabilirim. Açayım mı?
Evet Naz.
Hayır.
Bakalım.
Aa.
Senin sihirlerin var.
Bunun fermuarlı yeri var galiba ya.
Fermuarını çıkart.
Aa, buldum.
Ne?
Ben
Açtım.
Fermuarlı yerinde.
açtım. Sen fermuarıma.
Aa dövme de çıkıyor.
Evet.
İnanılır gibi değil.
Ben açtım.
Dövmeyi yapabilirsiniz. Su da var zaten.
Cansın açayım mı?
Bir seferliğe Ah işte.
Evet aç. Dur açamadım.
İşte ne çıktı seninkinde?
İçinden canavarlı bir dövme çıktı.
Ben
Bakayım.
Kutu. Bir tane de lollipop var.
açamıyorum.
Bakayım lollipopun ne renk?
Çilekli. Aa, şuradan devam et. Lollipopun pembe çilekli. Aa bana da geldi.
Evet. Çok güzel.
Ay bu ne?
Naz yırtı.
Uzaylı. Uzaylı. Benim zaten burada dövmem vardı
Bakayım.
Ben
Bakayım bakayım bakayım.
ki.
de çıktı. Benimki de açıldı.
Uzaylı geldi bir tane.
Benimki de açıldı.
Benimki de ben
Evet.
Açalım bak.
Bakalım Cansın içinde ne varmış?
Pembe kutu.
Bir tane değişen şey, bir tane lollipop.
Bu ne? Oyuncağını açtın mı?
Çok güzel.
Açalım bunu açalım.
Aç bakalım onun içinde ne?
Bu evi açamıyorum.
Herkes kutuları açsın.
<laughs> Herkes kutuları açsın bakalım.
Aa bu ne?
Çok çabuk buldunuz ya.
Toka.
Vallahi kızlar.
Toka.
Kızlar çok çabuk buldunuz. Çok çabuk.
Evet.
Nil.
Bu ne? Aa bakın. Aa bir tane sihirli oyuncak çıktı bana. Sihirli oyuncak bakın.
Bakalım bakalım. Aa evet, Cansu'nunkinde oyuncak var. Seninkinde de var Naz.
Bana sihirli oyuncak.
Benimkinde böyle bir tane robot kardeşime de çok güzel şeyler çıkmış.
Aa, Bakalım ne çıktı? Bakayım.
Bir
<laughs>
O yüzük.
yüzük.
Tak bakalım onu.
Yeşil yüzük.
Ay lollipopa
Eline de çok yakıştı.
Bir tane
bayılırım. Ama bana dövme
Nil'in eline çok yakıştı.
dövme
çıkmadı.
Evet,
çıktı.
Bana dövme falan
dövmeniz de var.
Ve mor bir toka.
çıkmadı. Anne bana dövme çıkmadı.
Ha şey, balerin tokası mı? Bale tokası.
Evet, toka.
Anne bana dövme çıkmadı.
Vardır içinde mutlaka kızım.
Çıkmadı bak.
Ama Cansu'da da bu farklı.
Ama ya ben istemiyorum onu.
Ha, farklı o çıktı. Tamam, ben kızıma evde bir tane dövme ona vereceğim.
Anne yok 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 yok.
Daha dur, daha oyunumuz devam ediyor. Sen sayacaksın arkadaşların hangi...
Yok anne.
Kime vereceğiz balık yağını? Balık yağını kime vereceğiz? Ha, arkadaşı verebilir.
Al değiştirin siz.
Evet, değiştirebilir.
Hadi değiştirin. Biz değiştirelim.
Al.
Zaten benim vardı.
Al bakalım.
Bak burada benim vardı zaten.
Teşekkürler. Al bakalım. Hadi bakalım. Dövmelerimiz de tamam. Ve bugün
Tamam ben sihirli kutuyu
Ben şunu takayım.
hava çok güzel, park
açmadım.
Aa bakın arkadaşlar
çok güzel.
Aa, bana da böyle bir şey
çıktı.
Evet, sana da çıkmış.
çıktı.
Bana da böyle aa aynısı sanırım.
Hayır değil.
Bakalım.
Bu ne? Dondurma bu.
Böyle bir şey çıktı.
Bunun
Hemen bakalım bu neymiş. Üstüne de bir tane sticker yapıştırmak için şey çıktı.
Hepsinde sticker çıkıyor demek ki.
Bu ne? Portakal değil.
Nil ne çıkarıyor Nil?
Sticker çıkmadı ki bende.
Çıkartmaya çalışıyorum.
Bu neymiş?
Neyi çıkartmaya çalışıyorsun?
Aa, seninki farklı bir şey.
Anladım.
Bu bir bilezik galiba.
Şu cetvelden şey olacak.
Hemen yapacağım.
Dur bir dakika.
He, yapınca bilezik olacak o.
Aa, anne cetvelden şey kulp yapacağız.
Evet bak bu şey ya.
Kulp yapacağız ama kulp yapmamız gerekiyor.
Tamam, onu yaparız.
Hayır bak. Ver bana ver.
Tamam, onu yaparız.
Sonra bunu da içine koyuyorsun.
O ne?
Şimdilik.
Evet.
Lollipop geldi bana.
Hadi bakalım Cansın, bir say bakalım kime vereceğiz balık yağını?
Yaptım. Ben açamıyorum dövmemi.
Ödülümüzü kime vereceğiz?
Aa, portakalı saydım,
Sayalım, evet.
Ben yedim, beni sayma.
başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum.
Olsun, saysın.
Duma duma dum, kırmızı mum. O zaman onu saymayalım, o değil.
Ha doğru, tamam o zaman yeniden yapacağım.
Aa, portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik, Fatmacık cik cik cik.
Ben bu yırtıldı be.
Sen bu oyundan çık, pis çocuk.
Bu ne?
Tırırırım, ne çıktı? Nil, sen neyi merak ediyordun en çok?
Bir sana verecek.
Neyi merak ediyordun?
Balık yağı vereceğiz sana.
Aynen.
Şey, adı neydi?
Tadı portakal gibi böyle.
Adı neydi? Söyle.
Hiçbir şey yok.
Balık yağı.
Evet, onu getirdik.
Veriyoruz, sana veriyoruz.
Şimdi sana ondan vereceğiz. Çünkü sen kazanmış oldun.
Ama Neva'ya da verelim.
Ben veriyorum.
Yok yok.
Evet. Yarısını da Neva'ya verelim.
Neva'ya da verelim.
Neva tadına baksın bakalım şey yapacak mı
Evet.
Neva o senin koluna girmez ki.
diye. Getir bakalım.
Bir tane çıktı.
Bakayım Cansın.
Bir tane çıktı.
Evet, olmazsa kardeşiyle paylaşabilir, tadına bakmak adına olsun.
Bana da böyle bir bilezik.
Ay çok güzel olmuş o da.
Bakabilir.
Evet, bugünkü oyunumuz ve
Ama ben de onu çok sevdim.
Bana böyle bir şey çıktı, böyle.
videomuz bu kadar.
Açamıyorum.
Şimdi onlarla tek tek siz oynarsınız. Oyuna devam edersiniz.
Ben de bunu çok sevdim. Ben de bunu çok sevdim.
Evet, çok güzel olmuş cidden ama o Neva'ya çıktı.
Hadi lollipoplarımızı yiyelim.
Onu Neva şey yapacak. Evet Cansıncığım, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlarımıza?
Çok yumuşak. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Merhaba arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Aa, çok güzel.
Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmuyorsunuz.
Tamam, babamdan gidiyor, benden değil. Kim dondurma yemek ister?
Like'larsanız çok seviniriz.
Alın dondurma.